Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ki. Bu açık sen konuş.
Yarın geleceklermiş. Sen gidip onları alacak mısın?
Neyleri alacağımızsın?
Annem gibi.
Niye?
Bilmiyorum, kendisiyle konuş.
Niye geliyorsun buraya? Gelme buraya. Buraya gelme. Gelme bana o dediğin laflardan dolayı. Bak gördün ya geliyorlarmış. Gelme gelme, istemiyorum seni, gelme. Gelme. Ben istemiyorum onları, hayır. Bana o dediğin laflardan sonra. İstemiyorum seni, kesinlikle gelme. Kesinlikle geri dön. Geri dönün. Gelmeyin. Kız, beni izliyorsan götür onları geriye. Rabiye. İstemiyorum. Gelmesin. Evini kıskandın. Çocuklarımı kıskandın. Yiyeceğini, içeceğini, tavuğunu, cücüğünü, torbanı, inağını kıskandın. Her şeyi kıskandım be kadın. Çocuklarıma kötü davrandınız. Yok çocuklarına sosyal hizmetleri arayacağım, aldıracağım dediniz. İyi ki de kovalamışsın sizi. Oh! Siz benim anam da değilsiniz, babam da değilsiniz. Hiçbir şeyim değilsiniz lan. Benim ailem ailem yok oğlum. İstemiyorum, gelme. Seni tıkmam bu eve. Duydun mu beni? Şu kapıdan dışarı içeriye adımını atamazsın. Değil kapıdan içeri. Bu kapını şu hadi bakalım binanın önünden geçemezsin. Geçemezsiniz. Gelemezsiniz buraya. Almıyorum. Ara. Ver. Ver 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 ver. Ara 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 ara. Ara, istemiyorum ben kimseyi. Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ben. Benim imzam var. Tamam mı? Gelme buraya. Benim cezam var. Ara. Koyunda dur. Güllü bahçende otur, tamam mı? Güllü bahçende otur yalanlarına, dolanlarına. İstemiyorum seni. Beni de evlatlıktan reddet. İsmim, ben arkadaşlar ben soyadımı değiştiriyorum. Soyadımı değiştiriyorum. Yatak yorgan yok burada, yastık yok. Battaniye yok burada, yatacak yer yok. İki kişilik yer var. O da Medine ile ben. Gelme gelme. Kendi yorganında yat, şey yorganında. Basma yorganlarında. Açmıyor. Çalıyor çalıyor açmıyor. Kim bilir nerede. Hazar fal baktırıyor kendine. Üç, şey, üçüncü kocayan fal mı baktırıyorsun kendine? Neredesin kim bilir?
Bak.
Rabiye.
Şuraya bak.
Fal baktırıyor.
Şuraya bastırıyor.
He. Başka ne yapacak Rabiye? Fal baktırır.
Üçüncü kocam nasıl biri acaba diye Hazar ona baktırıyor. Yedi kocalı hürmüz gibi. Anlamıyorum ya ben bunları. Gelmesinler ya. Ben bir şey yemiyorum Medine. Kaldır burayı. Ye kaldır. Yeter artık ya.